Fakir toz torbasız elektrikli süpürge, 3 yıl garantili, 2700 lira. Bayan Panduf, 36 ile 41 numara aralığında bulunmakta, 95 lira fiyatı. Kumtel siyah cam ankastre set, 3 yıl garantili, 5900 lira. Taç çelik tencere, 30 santim boyutunda, 165 lira fiyatı. Tefal toz torbasız elektrikli süpürge, 2 yıl garantili, 1699 lira. 360 derece dönebilen ve 6 bölmeli saklama kabı, 290 lira fiyatı. 24 parça 6 kişilik porselen yemek takımı, 450 lira. Granit sos ve mama hazırlama tavası, 12 santim boyutunda, 210 lira. Emsan elektrikli çay makinesi, 2 yıl garantili, 210 lira fiyatı. Emsan markasına ait 8 parça çelik tencere seti, toplam 900 lira fiyatı. Goldmaster çok amaçlı elektrikli pişirici, 40 santim boyutunda, 600 lira fiyatı. Emsan markasına ait 8 parça çelik tencere seti, toplam 950 lira fiyatı. Beyaz sarmaşık zebra perde, 100'e 200 santim ölçülerinde, 490 lira fiyatı. Kumtel yağsız fritöz, 5,5 litre kapasiteli, 1799 lira. Lalbade 24'lü karışık bardak seti, toplam 219 lira. Korkmaz markasına ait wok tencere, 28 santim boyutunda, 210 lira. Zebra perde, 120'ye 200 santim ölçülerinde, 199 lira. Kalın kışlık battaniye, 180'ye 220 santim ölçülerinde, 215 lira fiyatı. Teflonlu ve delikli pizza tavası, 26 santim boyutunda, 20 lira. Goldmaster çok amaçlı elektrikli pişirici, 40 santim boyutunda, 800 lira fiyatı. Çiğ kürklü ev terliği, 36 ile 42 numara aralığında bulunmakta, 37,5 lira. Goldmaster çok amaçlı elektrikli pişirici, 40 santim boyutunda, 600 lira fiyatı. Mısır patlatma makinesi, 3 yıl garantili arkadaşlar, 799 lira. Ahşap hamur açma masası, 80 santim boyutunda, 260 lira fiyatı. Yuvarlak döküm demir tencere, 24 santim boyutunda, 620 lira fiyatı. Ahşap kulplu metal tepsi, 51 santim boyutunda, 179 lira fiyatı.
Oturma salon ve mutfak halısı, 80'e 150 santim ölçülerinde, 300 lira fiyatı. Emsan markasına ait kızartma tenceresi, 22 santim boyutunda, 65 lira. Mini mutfak terazisi, maksimum 1 kilograma kadar kaldırma kapasiteli, 50 lira fiyatı. Mini şömine tipi elektrikli ısıtıcı, 2 yıl garantili arkadaşlar, 480 lira fiyatı. Lahmacun, gözleme ve pizza makinesi, 3 yıl garantili, 499 lira. 12 adet kendinden kaşıklı cam baharat seti, 399 lira fiyatı. 26 parça 6 kişilik inci kare kahvaltı seti, 599 lira. Modern makine dokuma halısı, 80'e 150 santim ölçülerinde, 265 lira. Arzum ısıtıcı, 2 litre kapasiteli ve 2 yıl garantili, 800 lira. Metal banyo havlu askılığı ve tuvalet kağıdı askılığı, ikisi bir arada toplam 95 lira. Emsan Troy cam kapaklı sahan, 20 santim boyutunda, 219 lira. Dijital LED ekranlı çalar saat, 2 yıl garantili, 150 lira fiyatı. 4 parça lacivert renkli kadife bornoz takımı, 590 lira fiyatı. Arzum filtreli süpürge, 3 yıl garantili, 1399 lira fiyatı. Yıla kanaviçeli otantik perde, 100 x 170 santim ölçülerinde, 35 lira. Philips toz torbasız elektrikli süpürge, 3 yıl garantili, 2100 lira. Hisar 30 parça çelik çatal, kaşık ve bıçak seti toplam 579 lira. Metal bölmeli deterjan kutusu, 12 litre kapasiteli, 25 lira fiyatı. Yapay küçük Japon bahar dalı ağacı, 80 santim boyutunda, 75 lira. Bambu tepsili 6 kişilik kahve fincan takımı, toplam 290 lira fiyatı. Çalışma masası, 60'a 90 santim ölçülerinde, 180 lira fiyatı. Porselen 26 parça 6 kişilik günlük yemek takımı, 585 lira. Elektrikli gözleme börek ve katmer sacı, 2 yıl garantili, 360 lira. Porselen 26 parça 6 kişilik günlük yemek takımı, 599 lira. Desenli altılı pasta tabak seti, her biri 21 santim boyutunda, toplam 100 lira. 16 parça akşam yemeği seti, 4 kişilik servis seti, 490 lira. Ahşap kulplu metal tepsi, 51 santim boyutunda, 24 lira.
Kumtel hamur yoğurma makinesi, 3 yıl garantili, 1499 lira. Karaca standlı mikser, 1500 watt gücünde ve 5 litre kapasiteli, 2599 lira. Arzum saç düzleştirici, 2 yıl garantili, 780 lira fiyatı. Tefal markasına ait sos tavası, 12 santim boyutunda, 239 lira. 32 parça 6 kişilik kahvaltı servis takımı, toplam 1199 lira. Desenli 12 parça 6 kişilik çay bardağı seti, toplam 139 lira. Lahmacun ve pizza yapma makinesi, 4 yıl garantili, 960 lira. Emsan markasına ait 8 parça çelik tencere seti, 1599. Yuvarlak masa ve sandalye seti, toplam 1,750 lira fiyatı. Kiler dolabı, sizler için tek tek ölçüleri yazdım, 899 lira. Mega basık tencere, 34 santim boyutunda, 290 lira fiyatı. 6 parça dantelli banyo kirli çamaşır sepeti seti, toplam 290 lira. Beton saksıda nar çiçeği, 100 santim boyutunda, 125 lira fiyatı. Tek kişilik yorgan, 155'e 215 santim ölçülerinde, 600 lira. Arzum filtreli süpürge, 3 yıl garantili, 1399 lira fiyatı. 13 parça baharat seti, arkadaşlar toplam 285 lira fiyatı. Emsan çelik karnıyarık tenceresi, 26 santim boyutunda, 240 lira. Mermer desenli ahşap katlanabilir papatya yer sofrası, 340 lira fiyatı. Yapay küçük Japon bahardalı ağacı, 80 santim boyutunda, 185 lira. Arzum Smoothie Blender, 2 yıl garantili, 899 lira fiyatı. Altılı kilitli ve vakum kapaklı saklama kabı seti, toplam 145 lira. 24 parça 6 kişilik porselen yemek takımı, 990 lira. Arzum Okka Türk kahvesi makinesi, arkadaşlar 3 yıl garantili, 1050 lira fiyatı. Tek kişilik yorgan, 155'e 215 santim ölçülerinde, 600 lira. Deri astarlı ve içi cepli fermuarlı omuz çantası, 175 lira fiyatı. Mutfak masası, sizler için tek tek ölçülerini yazdım, 499 lira. Ahşap kulplu metal tepsi, 51 santim boyutunda, 220 lira fiyat. Kapaklı ve kulplu erzak ve deterjan saklama kabı, 90 lira. Ahşap standlı peynirlik ve tereyağlık, 115 lira fiyatı.
Duvara raflı modern ayaklı televizyon ünitesi, 549 lira fiyatı. Karaca çelik düdüklü tencere, 6 litre kapasiteli, 410 lira fiyatı. Ahşap desenli ve çizgili beşli banyo seti, toplam 280 lira fiyatı. Emsan çelik karnıyarık tenceresi, 26 santim boyutunda, 240 lira. Emsan markasına ait 8 parça çelik tencere seti, 1599. Altılı farklı renklerde, kadife ve nakışlı çeyiz havlu seti, 125 lira. Porselen 24 parça 6 kişilik yemek takımı, 490 lira. Fakir kahve ve baharat örtücü, 2 yıl garantili, 690 lira fiyatı. Bambu tabaklı 6 kişilik kahve fincan takımı, toplam 249 lira. Yapay küçük Japon bahardalı ağacı, 80 santim boyutunda, 185. Sünger yatak, 80'ye 200 santim ölçülerinde, 335 lira. Lahmacun ve pizza yapma makinesi, 4 yıl garantili, 1200 lira. Arzum çelik çay makinesi, 3 yıl garantili arkadaşlar, 600 lira fiyatı. 2 adet borosilikat cam damlatmaz akıllı yağlık ve sirkelik, 65 lira. Vakum kapaklı ikili deterjan saklama kutusu, 90 lira fiyatı. Üst üste geçirilen tezgah altı düzenleyici sepet, tanesi 50 lira. Farklı renk seçenekleriyle kare sandalye minderi, 90 lira fiyatı. Kumtel yağsız fritöz, 3 yıl garantili arkadaşlar, 889 lira. Arzum markasına ait çelik fritöz, 2 yıl garantili, 999 lira. Kolay ütülebilir tek kişilik çarşaf, 200 lira fiyatı. Fakir Blender seti, 3 yıl garantili arkadaşlar, 499 lira. Arzum ızgara ve tost makinesi, 2 yıl garantili, 799 lira fiyatı. Uzun kollu saten kadife kazak, XT'ye kadar beden bulunmakta, 100 lira fiyatı. Samsung mikrodalga fırın, 23 litre kapasiteli ve 3 yıl garantili, 2650 lira fiyatı. Arzum saç kurutma makinesi, 2 yıl garantili, 320 lira. Lüks şark kilim, 80'e 160 santim ölçülerinde, 180 lira fiyatı. Güral porselen 24 parça 6 kişilik yemek takımı, 190 lira fiyatı. Kumtel siyah cam ankastre set, 3 yıl garantili, 3999 lira. 30 parça 6 kişilik kahvaltı takımı, toplam 1100 lira fiyatı. Kumtel yağsız fritöz, 5,5 litre kapasiteli, 1799 lira.